4. Bölüm. Bugün çalışıyordum. Dikkatimi dağıtacak her şeye razıydım. Dün Byun'un gidişini izledikten sonra kalp kırıklıklarıyla dolu üzücü bir günü daha kaldıramazdım. Ayrıca Byu benim için çok önemliydi. Sebep olduğumu bile bile gözlerindeki acıyı görmek kahrediyordu beni. Lacivert kotumu ve çalıştığım restoranın kırmızı tişörtünü giyip aynada kendime baktım. Gözlerim neredeyse 24 saat süren ağlama maratonum yüzünden tahmin ettiğim gibi şişmiş, kıpkırmızı olmuş durumdaydı. Saçımı tepeden at kuyruğu yaptıktan sonra göz altlarıma biraz kapatıcı, yüzümün geri kalanına da fondöten sürdüm. Restorandaki müşterilerin neyim olduğunu sormasını istemiyordum. Sıradan bir günmüş gibi davranmak daha kolay geliyordu. İyi göründüğüme karar verince anahtarlarımı alıp evden çıktım. Ne yaptığımın farkında bile olmadan gözlerimi Byun'un evine dikip öylece durdum. Acaba şu an ne yapıyordu? Carrington'ı özlemeye başlamış mıydı? Yeni oda arkadaşını sevmiş miydi? Ama bu konuyu takılıp kalmamalıydım. Artık arabama atlayıp hayatımın yeni haliyle yüzleşme vakti gelmişti. Hayatımın gittikçe daha can sıkıcı bir hal alması aşırı sinir bozucuydu. Bir zamanlar istediğim her şeye sahip olduğumu düşünürdüm. Ama o geceden beri mutsuz ve yalnızdım. Son 2 yıldır bu durumun tek istisnası Byu'ydu. Ama artık o da yoktu. Kaybolmuş durumdaydım. Hayatım bundan sonra nasıl olacak hiç bilmiyordum. Daha kötü olamaz diye düşünmek istiyordum. Ama bunu daha önce de düşünmüş ve yanıldığımı, her zaman daha da derine batabileceğimi görmüştüm. Bazı günler yaşamaya devam edip edemeyeceğimi bile bilmiyordum. Ne anlamı vardı ki? Arabayı restoranın arkasındaki park yerine çektikten sonra kafamı direksiyona dayadım. Bütün günü tek başıma geçirmek zorunda olduğumu düşünmek bile nefes almamı zorlaştırıyordu. Birisi sürekli göğsümde oturuyordu sanki. Derin derin nefes aldım. Panik hissinden kurtulabilmek için ciğerlerime biraz temiz hava çekmeye çalıştım. Ama kendime hakim olmak çok zordu. Bazen gözlerimi kapatıp göl kıyısında oturduğumu, göle baktığımı düşünmek iyi geliyordu. Ama bugün kafamda o kadar çok şey vardı ki gölde olduğumu hayal etmeyi bile beceremiyordum. Kendi hislerimin kontrolünün bende olmaması, frenleri tutmayan bir arabada son hızla gitmek ya da göğüs kafesimin mengeneyle sıkıştırılması gibi bir şeydi. Kaybolmuş, çaresiz hissediyordum. Ve bütün bunların ne zaman biteceğine dair en ufak bir fikrim yoktu.
Belki de hiç bitmeyecekti. En sonunda ellerimi hissedebilecek hale geldiğimde arabadan çıkıp restorana girdim. İşe başlama saatimi kaydedip siyah önlüğümü belime sardım. Saat 7 olmak üzereydi. Kahvaltı yapmaya gelenler birazdan restoranı doldururdu. Kasabamızda sadece 2 tane restoran vardı. Bonnie's de kahvaltı saati açık olan tek restorandı. Genelde hasat notlarını karşılaştırmaya gelen çiftçilerle ya da kendi mutfağından kaçmaya çalışan yerel halkla dolu olurdu burası. Burada çalışmak kolay, biraz da sıradandı. Ama bu aralar bundan daha fazlasını kaldıramazdım zaten. Her sabah 3 garson oluyordu. Her birimiz 8 masa alıyorduk. Ben pencere kenarındaki masaları tercih ediyordum. Çünkü insanlar dışarıya baktıkları zaman daha az konuşuyorlardı. Kapıya en yakın masada her zaman hizmet ettiğim emekli çiftçi grubunu gördüm. Bu grup her sabah tam 7'de gelip saat 10'a doğru gitmeyi alışkanlık haline getirmişti. Beni pek rahatsız etmiyorlardı. Çünkü sürekli mısır fiyatları hakkında konuşuyorlardı. Ve kahve bardaklarını dolu tuttuğum sürece fazla bir şey istemiyorlardı. 4 kişiydiler ve her sabah aynı yemeği söylüyorlardı. Bazı günler ciddi ciddi burada bulundukları 2 saat boyunca onlarla tek kelime konuşmadığım bile oluyordu. Hoş geldin. Geldiğini görmedim bile, dedi annem kollarını belime sararken. Kafamı omzuna yaslayıp parfümünün tanıdık kokusunu içime çektim. Kendimi bildim bileli aynı parfümü kullanıyordu ve bu parfümün kokusu beni her zaman yatıştırıyordu. Her şeyin yolunda olduğu, pembe elbiseler arasında seçim yapmaktan başka hiçbir şeye kafa yormadığım zamanlara götürüyordu bu koku beni. Biraz geç kalmıştım. Diğer masalara gittim o yüzden, dedim. Bugün sakinmiş burası. İstiyorsan eve gidebilirsin aslında. Burayı biz hallederiz. Ellerini belimden çekip kahve yapmaya başladı. Eve gitme fikrini kafamda tarttım. Ama gidersem hislerimin yine su yüzüne çıkacağını biliyordum. Kendimi odama kapatıp gözlerim şişene kadar ağlardım kesin. En azından buradayken zihnimi başka şeylerle meşgul edebiliyordum. Yok, kalayım, paraya ihtiyacım var dedim. Bu doğru değildi aslında. Neredeyse 3 yıldır çalışıyordum ve doğru düzgün para harcadığım da yoktu. Annem bana gülümsedikten sonra yeni hazırladığı kahveyi alıp müşterilere servis yapmaya gitti. Üniversiteye gitmememin tek sebebinin paramın yetmemesi olduğunu sanıyordu galiba. Böyle düşünmesinden nefret ediyordum ama gerçeği anlatmaktansa böyle düşünmesine izin vermek daha kolay geliyordu.
Saat 10 civarı 80'li yaşlarının ortasında bir dul olan Bayan Carter gelip tarçınlı rulo ve kafeinsiz kahve istedi. Sanırım buralarda akrabası falan yoktu. Çünkü her zaman yalnız geliyordu. En konuşkan müşterimdi. Ama beni rahatsız etmiyordu çünkü dünyanın en tatlı insanıydı. Ayrıca hayatıma da pek burnunu sokmuyordu. Bugün yorgun görünüyorsun Kate'ciğim dedi. Gece pek uyuyamadım diye cevap verip hemen konuyu değiştirdim. Bugün ne yapacaksınız? Planınız var mı? Buradan çıkınca bridge kulübüne gideceğim. Bir izin gününde de sen de gelip oyna bizimle. Gülümseyip yeni kahvesinden bir yudum aldı. Aynı konuşmayı neredeyse her gün yapıyorduk. Bayan Carter'ın hafızası zayıflasa da nezaketi yerindeydi. Hatta bazı günler beni neredeyse gülümsetiyordu. Neredeyse. Kusura bakmayın Bayan Carter ama pek fazla izin günüm olmuyor. Peki birazdan kalkmam gerekiyor. Geç kalmak istemiyorum. Yoksa yerimi kaparlar falan filan. Hiç çekemem deyip masaya $5 bıraktı. Bayan Carter kapıya doğru yürürken yarın görüşürüz Bayan Carter deyip el salladım. Elbette tatlım. Tabii başka planlarım olmazsa. Kapıdan çıktı ve basamakları yavaş yavaş inip kaldırımda yürümeye başladı. Onunla daha çok zaman geçirip hikayesini öğrenmek istiyordum. Ama o da benim hikayemi sorar diye korkuyordum. Öğle yemeğine gelenler restorana doldurmadan masaları silip gerekli şeyleri yerine koydum. Kahvaltı saatini genelde kolayca atlatıyordum. Ama öğle yemeği saati beni korkutuyordu. Restorana kimin geleceği belli olmuyordu o saatlerde. Yaz boyunca neredeyse her gün okuduğum liseden çocuklar gelip sırf günümü ne kadar mahvedebileceklerini görmek için inatla benim baktığım masalara oturmuşlardı. Uyumsuzluğum yüzünden sürekli alay konusu oluyordum. Yaşadığım sürece bana yapılanları hiç kimseye yapmayacaktım. Morgan bir grup arkadaşıyla birlikte içeri girdi. Benim baktığım masalardan birine oturup ne yaptıklarını bilirmişçesine bana baktılar. Drew olayından beri Morgan bana farklı davranıyordu. Ama onu suçlayamazdım. Çok değişmiştim. Bu değişimin sebebini söylemek istemediğim için Morgan da hiçbir şey bilmiyordu. Tereddüt ederek onlara doğru yürüdüm. Bir an önce siparişlerini alıp yanlarından uzaklaşmak istiyordum. Ne alırdınız diye sordum.
Ben bir marul salatası alayım. Yanında da sos olsun diye cevapladı Abby. Göz ucuyla bakınca dudaklarına bir gülümsemenin yayıldığını gördüm. Sen diye sordum kalemimle Dena'yı işaret ederek. Günün çorbası ne? Tavuklu erişte çorbası. Tamam, bir kase ondan alayım. Yanında da salata olsun diye cevapladı Dena. En sona Morgan'ın siparişi kaldı. Morgan'a baktım ama menünün üzerinden gözlerini dikip bana baktığını görünce kafamı tekrar defterime çevirdim. Sana ne getireyim? Masadaki herkes görebilsin diye yavaşça gözlerini devirdi. Tabii ki her zamankinden. Her zamankinin ne olduğunu bilmiyorum dedim. Kafamı kaldırınca Abby ve Dena'nın sırıttığını gördüm. Alt dudağım titremeye başladı. 2 yıl önce bir anda Carrington'dan hiç ayrılmayıp sonsuza kadar annesiyle birlikte restoranda çalışacak olan ezik kız Kate Alexander oluvermiştim. Bu kızların sırf değiştim diye bana yukarıdan bakmaları sinir ediyordu beni. Sanırım onlar gibi olmamak bir suçtu. Morgan bir hiçmişim gibi gözlerini benden çekip tırnaklarıyla oynamaya başladı. İtalyan soslu yeşil salata istiyorum. Siparişlerinizi hemen getiriyorum diye mırıldanıp arkamı döndüm. Daha 2 adım bile uzaklaşmadan arkamdan bir ses beni durdurdu. Kate. Topuklarım üzerinde dönüp Morgan'a baktım. Bu defa salatamda domates olmasa iyi olur. Gülümseyip hemen masadaki diğer kızlara döndü ve onlarla konuşmaya başladı. Mutfağa doğru yürürken fısıldaşıp gülüştüklerini duydum. Fısıltılarının arasında adımı duyunca gözlerim dolmaya başladı. En yakın arkadaşım sırf değiştim diye nasıl bana sırt çevirebilirdi? Tam da ona en çok ihtiyaç duyduğum zamanda yanımda değildi. Yemeklerini sessizce masalarına bırakıp başka bir şey isteyip istemediklerini sordum. Ama onlar sanki ben orada yokmuşum gibi kendi aralarında konuşmaya devam ettiler. Morgan da konuşmaya başlayınca sanki biri kalbime hançer saplamış gibi hissettim. Kin tutan biri değildim. Ama o gece Morgan yanımdan ayrılmasaydı ne olurdu diye merak etmekten kendimi alamıyordum. En kötüsü de Drew'un ve iki futbolcu arkadaşının gelip benim baktığım masalardan birine oturduğu gündü. Drew olaydan önce de sonra da defalarca gelmişti restorana. Benim hangi masalara baktığımı biliyordu yani. Genelde o masalara oturmuyordu ama. Diğer masalara oturup beni uzaktan izliyordu. O gün benim başıma daha fazla bela açmanın zamanının geldiğini düşünmüş olmalıydı.
Restoranın öbür ucunda onu gördüğüm an bütün vücudum gerildi. Sanki eski dostlarmışız gibi bana gülümseyince midem bulandı. Bunu yapamayacağımı biliyordum. O geceki panik ve dehşet duyguları suratıma çarpmadan Drew'la yüzleşemeyecektim. Mutfağa gittiğimde annem bir bardağa buzlu su dolduruyordu. Anne, kendimi iyi hissetmiyorum. Eve gitmem gerekecek sanırım dedim elimi karnıma koyarak. Ah tatlım, çok üzüldüm ama içerisi çok kalabalık. Biraz daha kalamaz mısın diye sordu annem. Kapıdaki pencereden içeri baktım. Bütün masalar doluydu. Girişte de bir grup insan bekliyordu. İçten içe kendimle bir savaş halindeyken diğer garson pat diye içeri girip not defterini tezgaha fırlattı. İçerisi hayvanat bahçesi gibi. Bu kadar insan nereden çıkıyor dedi ellerini kalçasına koyarak. Gözlerimi kapatıp derin bir nefes aldım. Kalayım o zaman dedim tereddütle. İnsanları yüzüstü bırakmaktan nefret ediyor. Hatta hayır demeyi de beceremiyordum. En azından 10. masaya sen bakar mısın? Olur bakarım dedi annem elinin tersiyle alnını silerek. Göğsümdeki ağırlık azalmaya başlamıştı. Drew'la tayfası ne yaptığımı anlayınca yanlarından geçip giderken bana sataşmaya başladılar. Hey Kate, siparişlerimizi almayacak mısın? Benim ne sevdiğimi zaten biliyorsun diye bağırdı Drew arkamdan. Tıpkı o gece yaptığım gibi hiç dönmemek üzere kaçıp uzaklaşmak istiyordum. Ama yapamıyordum. Bu iş hayatıma devam etmemi sağlayan birkaç şeyden biriydi. Drew'u görmezden gelip müşterilere servis yapmaya devam ettim. Ama bunu yapmak çok zordu. Hele de Drew zorla hayatıma girmeye çalışırken. Onu her gördüğümde çığlık atıp ellerim uyuşana kadar yumruklamak istiyordum. Bana baktığını hissedebiliyordum. Ama ben onun olduğu yöne bir kerecik bile bakmadım. Ona o zevki tattırmayacaktım. Sanırım varlığını kabul etmeyen tek kız olmam rahatsız ediyordu onu. Zarar verdiği tek kız ben miydim? Yoksa başkaları da var mıydı acaba? Eğer benden sonra başka birine de aynı şeyi yapmışsa bu vicdan azabıyla yaşayamazdım. Sırf bu yüzden başıma gelenleri anlatıp insanları uyarmak istedim. Ama sonra vazgeçtim. Çünkü anlatsam da kimse bana inanmazdı. Paralarını masanın üzerine bırakıp ayağa kalkarlarken bir an Drew'la göz göze geldim. Ama hemen kafamı başka tarafa çevirdim. Onu görmek bile kendimi pis hissetmeme sebep oluyordu. Hayatım boyunca hiç kimseden ya da hiçbir şeyden bu kadar iğrenmemiştim. Göz ucuyla bakınca suratında iğrenç bir gülümsemeyle bana doğru geldiğini gördüm. Kaçmak istiyordum ama ayaklarım yere yapışmıştı sanki. Drew gelip önümde dururken tek yapabildiğim şey suratına öylece bakmak oldu.
Ne zamandır partilerde göremiyorum seni. Dışarı çıkıp tekrar oynamak istemez misin bir ara? Hemen arkamı dönüp lavaboya gittim ve kapıyı arkamdan kilitledim. Bir panik atak dalgası bütün vücudumu esir aldı. Soğukkanlılığımı tekrar kazanabilmek için çok uğraştım. Birkaç metre ileride olduğunu bilmek daha da kötü yapıyordu beni. Nefes alamıyordum. Bayılacak gibi olunca yere çöküp başımı ellerime dayadım ve derin derin nefes aldım. Şimdiye kadar Drew'la konuşmaktan kaçabilmiştim. Birkaç ay daha dayansam yetecekti zaten. Sonra kasabadan ayrılacaktım. Ondan sonra belki bir dereceye kadar hayatıma devam edebilirdim. Kendimi iyi hissedip lavabodan çıkana dek ne kadar zaman geçti bilmiyordum. Ama ben dışarı çıktığımda gitmişti. O zamandan beri görmedim onu. Futbol kampı için kasabadan erken ayrıldığını söylüyorlardı. Eski arkadaşlarımın hepsi hayatlarına yeni bir yön vermek için buralardan gitmişti. Bense hala hayatıma yeni bir yön verip veremeyeceğimi düşünüyordum.